Merhaba, ben Doğukan Gezinir. VİMPO Yol Makineleri İş Geliştirme Müdürüyüm. Bugün Anadolu OSB'deki tesisimizin turunu yapacağız. Buyurun, başlayalım. Başlayacağımız hol, sabit tesisler ve sabit tankların üretildiği hol. Üçüncü hol olarak da tanımlayabiliriz. Burada sol tarafta gördüğünüz istasyonlarımızda yatay ve dikey tanklarımızın imalatını yapıyoruz. Yatay ve dikey tanklar 50 metreküpten 100 metreküpe kadar farklı boyutlarda, farklı çaplarda ve farklı elektronik altyapılara sahip olarak üretilebiliyorlar. Daha sonra sağ tarafımızda gördüğünüz kısımlarda sabit tesislerin üretimini görüyoruz. Burada 15 ton saatlik 40'lık konteyner boyutunda bir polimer modifiye bitüm üretim tesisini görüyoruz. Aynı zamanda hemen yanında imalatına devam edilen bitüm emisyon tesisimiz var. Buradaki bitüm emisyon tesisi de saatte 4 ton üretim yapabilmektedir. Müşterilerimizin ihtiyaçlarına göre farklı kapasitelerde 4 ton, 10 ton ve 20 ton olmak üzere üretimlerimizi yine buradaki holümüzde gerçekleştiriyoruz. Buradaki tesiste farklı hollerde farklı tip ekipmanları görebiliriz. Sabit tesisler ve sabit tankları bitirdikten sonra orta holde daha çok römork, yarı römork, trailer üzeri, araç üzeri ekipmanların yapımını gerçekleştiriyoruz. Şu an hali hazırda arkadaşlarım 4 adet çatlak dolgu makinesinin üretimini tamamlıyorlar. Burada kaynaklı imalattan son montaja kadar aşamaları görebilirsiniz.
Bahsettiğim gibi bu ekipman O2 belgeli bir römork üzerine gerçekleştiriliyor. Kendinden dizel motor tahrikli, hidrostatik ekipmanlara sahip bir çatlak dolgu makinesi. Yine araçüstü ekipmanların, diğer trailer, römork ekipmanları da bu holde üretimi gerçekleştiriliyor. Diğer holümüze geçtiğimizde ise kendi yürür ekipmanların yapımını göreceğiz. Burada VCS 5400 kendi yürür mıcır serici üretimini yapıyoruz. Şasesinden itibaren üretimi tamamen bu holde gerçekleşiyor. 320 beygir Volvo Penta dizel motor ile tahrik edilen makinemizin imalatı burada başlıyor. Kaynaklı imalatı, şasesi, bunların montajı, konveyörler, ön hazneler, kabin ve diğer yan ekipmanların tamamı bu holde üretiliyor. Daha sonrasında boyanan ekipmanlarımız en ön kısımda son montaja giriyor.
Ne kadar çalışanınız var onu da söyleyeyim. Kaç kişi
Şu an buradaki tesisimizde 50'den fazla personelimizle 5600 metrekare kapalı alanda üretim yapmaya devam ediyoruz. Şu an buradaki tesisimiz 25'ten fazla ülkeye ekipman, yedek parça ve bitmiş makine sağlamakta.